Resmi adıyla Macaristan Cumhuriyeti. Orta Avrupa'da yer alır. Ülkenin komşuları Ukrayna, Romanya, Sırbistan, Hırvatistan, Slovenya, Avusturya ve Slovakya'dır. Dünyanın en popüler on beş turistik ülkesinden biri olan Macaristan'ın başkenti Budapeşte, dünyanın en güzel kentlerinden biri olarak kabul edilmektedir. doksan bin otuz kilometre karelik alana yayılmış ülke, mimari açıdan büyüleyici pek çok yapıya sahiptir. Özellikle Pécs'teki müzeler ve Habsburg'daki neoklasik döneme ait binalar oldukça etkileyicidir. Macaristan, dokuz milyon yedi yüz yetmiş iki binlik nüfusuyla dünyanın en kalabalık seksen dokuzuncu ülkesidir. Bir önünde Azerbaycan, bir arkasında Dominik Cumhuriyeti yer alır. Macaristan, yüz on yedi milyar yedi yüz yirmi dokuz milyonluk ekonomisiyle dünyanın en büyük elli altıncı ekonomisidir. Bir önünde Irak, bir arkasında Kazakistan yer alır. Kişi başına düşen milli gelir sıralamasında Macaristan elli ikinci sıradadır. Bir önünde Şili, bir arkasında Panama yer alır. Macaristan doksan üç bin otuz kilometre karelik yüz ölçümüyle dünyanın en büyük yüz onuncu ülkesidir. Bir önünde Güney Kore, bir arkasında Portekiz yer alır. Macaristan'ın yüzde doksan dokuzu okuryazardır. Bu oran Türkiye'de yüzde doksan beştir. Macaristan'ın resmi dili Macarcadır. Bunun yanı sıra Almanca ve İngilizce de hem yaşlı hem de genç nüfus arasında yaygın şekilde konuşulmaktadır. Ülkenin batı bölgesinde yer yer Fransızca da konuşulmaktadır. Macaristan'da halkın büyük bir çoğunluğu Hristiyandır. Macaristan mutfağı denince akla ilk gelen şey paprikadır. Çok geniş bir coğrafyadan etkilendiği mutfağında Fransa ve Türkiye'nin yanı sıra Orta Avrupa ülkelerinin de etkisi görülür. Macaristan para birimi forint olmasına rağmen ülkede pek çok restoran, otel ve alışveriş merkezinde euro da kabul edilmektedir. Avrupa'nın en eski metro hattı Budapeşte'de yer alıyor. Macaristan hem NATO'ya hem de Avrupa Birliği'ne üye bir ülkedir. Ülke tipik olarak Roma, Yunan ve Türk mimarisine sahiptir. Macaristan elde ettiği gelirinin yüzde beşini eğitime harcamaktadır. Her gün Budapeşte'de yetmiş milyon litre termal su yüzeye çıkmaktadır.
Macaristan'da on milli park, yüz kırk beş küçük doğa rezervi ve otuz beş peyzaj koruma alanı vardır. Dünyanın en büyük üçüncü parlamento binası Macaristan'dadır. Bu binanın altı yüz doksan bir odası vardır ve yapımında kırk kilogram yirmi üç ayar altın kullanılmıştır. Macaristan, Avrupa'nın en eski ülkelerinden biridir. Denize kıyısı olmayan ülkede genel olarak karasal iklim hakimdir. Ülkenin yerel saati Türkiye saatinden bir saat geridir. Oldukça gelişmiş bir ulaşım ağına sahip Macaristan'ın ekonomisi ihracat odaklıdır. Çok fazla doğal kaynağa sahip olmayan ülkede boksit ve doğalgaz mevcuttur. Endüstriyel ekonominin gelişmiş olduğu ülkede kimyasal, plastik, gübre, alüminyum ve inşaat sektörleri aktiftir. Bunun yanı sıra bilgisayar ve telekomünikasyon ağında da oldukça gelişmiştir. Video burada bitti. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.